Önceki gün düzenlenen yemeğe Bursa İ H H Başkanı Hüseyin Kaptan, İnegöl İ H H Başkanı İlhan Tatlı, Yönetim Kurulu üyeleriyle İnegöl İ H H eski Başkanı Fikret Bayram, eski Yönetim Kurulu üyeleri katıldı.
Cümleten hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.
Yemeğin ardından bir konuşma yapan İnegöl İ H H eski Başkanı Fikret Bayram şunları söyledi.
Hem bir çeşit devir teslim gibi kabul edin bunu. Bundan birkaç ay önce eski yönetim olarak görev bırakmıştık. Bir taraftan da yeni yönetime hem başarılar dileme hem bundan sonraki yapacakları güzel etkinliklerde de yanlarında olduğumuzu bir kez daha deklare etme adına böyle bir yemek tertiplemiş olduk. E, Biliyorsunuz iki yıl aşkın bir dönem e, İnegöl'de İ H H adı altında hizmete devam ettik. E, Bu hizmetimizde e, güzel şeyler yaptığımıza da inanıyoruz. Eksik kalan yerler de vardır muhakkak. Eksik kalan yerleri de tamamlamak üzere İlhan kardeşimize ve yönetimine eksikleri devrettik. Onlar da daha şimdiden kısa zamanda hem o eksikleri gidermeyi başardılar hem de bunun yanı sıra çok da güzel projelere imza attılar. E, yaklaşan bir e, Kurban Bayramı var. Kurban Bayramı için çalışmalar da tüm hızıyla devam ediyordur. Biz bir kez daha söylemek isteriz ki elimizden gelen tüm e, gayretle, destekle e, kurban noktasında çalışmalarımıza e, katkı koymak istiyoruz. Yapabileceğimiz mücadelede ne varsa yine her zaman göreve hazırız. E, bundan sonraki süreçte de İnegöl İ H H'nın çok daha güzel işler yapacağına olan inancımızla e, Cenab-ı Allah arkadaşlarımıza başarılar ihsan etsin diyoruz, nasip etsin.
Görevi Fikret Bayram'dan alan İnegöl İ H H Başkanı İlhan Tatlı da bir konuşma yaptı.
Başkanımız da burada aramızdalar. Bu görevi bana tevdi ettiklerinde açıkçası e, bir gece ağladığımı hatırlıyorum. Bu ağır yükü kaldıramayacağımı düşünüyordum. Ama ısrarla arkadaşlar e, bu görevi bana tevdi ettiler. Layık gördüler. Layık olmasak da her ne kadar olsa da. Bu konudan dolayı Fikret Başkanıma ve Bursa İl Başkanımız Hüseyin Bey'e çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İnşallah bu bayrağı aldığımız yerden bir adım daha ileriye taşımanın gayreti içerisinde olacağız.
Son olarak Bursa İ H H Başkanı Hüseyin Kaptan bir konuşma yaptı.
İ H H İnsan Yardım Vakfı yirmi beş yıldan beri, kurulduğundan bugüne kadar e, dünyanın yüz kırk ülkesinde hep hayır üzere yola çıkmış, e, mazlumun e, yanında olmak için e, hep misyonunu o doğrultuda yürütmüş. Bizler de bireyler olarak bu hayır e, yarışında e, Allah'ın rızasını kazanmak için yola çıkan bireyleriz.
E, burada isimler, görevler e, zaman zaman değişse de ama şunu biliyoruz ki e, kıyamete kadar bizim e, davamız e, hak dava üzere e, olacağına ve arkadaşlarımızın bu e, görev değişiminde inşallah e, bu çalışmalarda her zaman destek olacaklarına biz e, inanıyoruz. E, yaşantıları doğrultusunda. O açıdan İnegöl'ün gerçekten güzel projeleri e, oldu. E, az veya çok önemli değil. Ama inşallah bundan sonraki birliktelik, e, çalışma İnegöl yerelinde ve Bursa adına da inşallah ümmet adına e, güzel çalışmalar olur diye ümit ediyoruz, dua ediyoruz.